Nature touch. Better every time we chill.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Öykü ile birlikte kumbara takası cezalı balon patlatma yarışması yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balonlarımız burada. Bu balonları önce sonra burada gördüğünüz havuzun içine dolduracağız. Havuzu havaya fırlatacağız ve balonlar odanın etrafına dağılacak. En çok balon patlatan kişi en az balon patlatan kişinin kumbarasının sahibi olacak. Burada gördüğünüz gibi Öykü'nün kumbarası var ve ağzına kadar dolu ama hiç kağıt para yok neredeyse. Hepsi bozuk para. Burada da arkadaşlar benim kumbaram var. Çok gizli kitap şeklinde tasarlanmış ve yani para göstermek ayıp ama benim biriktirdiğim paralar var. Bayağı uzun zamandır biriktiriyorum. Bu yarışmayı kaybetme olasılığım olmamalı. Eğer bu yarışmayı kaybedersem batarım. Ama Öykü çok zengin olur. Gider kendine tablet falan alır kesin. Onun için bu yarışmayı benim kazanacağımdan şimdiden emin olabilirsiniz. Şimdi balonları şişirip yarışmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi balon şişirme işlemimiz bitti. İlk defa karşınıza pelerinimsiz çıkacağım. Çünkü pelerinim bana engel olabilir balonları patlatırken. Ve bu kadar parayı riske atmak istemiyorum. Şimdi bana adil bir şekilde dağılması için sen dağıt istersen. Havuzu tut alttan ters çevir. Havaya, havadan yap bir de balonlar uçsun. Koltuğun üstüne çıkıp yapsana. Şu koltuğa çık, şu koltuğa. Fırlat. Uuu. Tamam. Şimdi nasıl olsun? Bu arada arkadaşlar işimiz balonların yüzündeki ifade yüzünden daha da zor. Sanki hayatımın en büyük, en güzel dönemindeyim. Beni patlatmayın der gibi bakmıyorlar mı? Öyle bakıyorlar aynen de. Bu arada balonların kutsal koruyucusu Hacı Yatmaz Bey de burada. Bizi izleyecek ve en çok balon patlatan kişiyi dövmek için burada hazır bir şekilde bekleyecek. Şimdi kameramızı sabitleyip yarışmamızı başlatalım. üç, iki, bir, başla.
Evet. Ölmüyor. Ben de... Aa! Aa! Yüzümü kırdım. Ben de hapisten bulurum. Aa!
Çok utandım ama arkadaşlar bunu yapmam gerekiyordu. Gördüğünüz gibi. Şimdi paraları saysak mı? Saymayalım bence, çok ayıp. Ama ben bu videoyu izleyen biri olsaydım merak ederdim arkadaşlar ne kadar para var burada diye. Onun için sizin için bir saysak mı diye düşünüyorum. Bakın nereden baksan iki üç bin lira var burada arkadaşlar. Üstüne burada da beş yüz lira vardır bence. üç yüz beş yüz lira falan vardır. Yani toplamda beş tane balon patlatarak üç bin beş yüz lira kazanmış oldum. Öykünün de sayesinde. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.